Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Kasım Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Vatandaş parasından geriye Hartz beş kaldı. Yardım alanlar ilk günden itibaren cezalandırılacak. S P D'li Çalışma Bakanı Hubertus Heil'e göre en önemli reformlar arasında yer alan ve C D U C S U'nun Eyaletler Meclisi'nde engellediği vatandaş parası reformunda C D U C S U'nun istediği oldu. Çarşamba akşamı Eyaletler Meclisi ve Federal Parlamento arasında vatandaş parası uygulaması nedeniyle oluşturulan Uzlaşma Komisyonu bir araya gelecek. Yaklaşık beş milyon üç yüz bin insanı ilgilendiren vatandaş parası yasa tasarısı C D U C S U tarafından Eyaletler Parlamentosu'nda engellenmişti. Kamuoyundan gizli olarak sürdürülen ön pazarlıklar sonucunda uzlaşma sağlandığı bildirildi. Buna göre cezalandırmalar ilk günden itibaren uygulanacak. C D U C S U'nun istediği gibi iş ajansındaki randevularına gelmeyen, geç gelen veya verilen işi kabul etmeyenlere ceza olarak hakları olan yurttaş parası verilmeyecek. S P D'nin övünerek pazarladığı yasa taslağına göre vatandaşlık ödeneği uygulamasında ilk altı ayda ödemelerde kesinti yapılmayacak, cezalandırmalara gidilmeyecekti. Birlik partileri ayrıca vatandaş parası yardımı için başvuranların sahip oldukları birikimlerini harcamalarını istiyordu. S P D'li Çalışma Bakanı Hubertus Heil'e göre en önemli reformlar arasında yer alan vatandaş parası uygulamasına göre evli çiftler doksan bin euroya kadar, bekarlarsa altmış bin euroya kadar özel varlığa yahut da birikime sahip olup bunlara dokunulmayacaktı. Ancak buna da dokunuldu. C D U ve C S U vatandaş parası alacakların ellerinde tutabilecekleri varlıkların düşürülmesini talep etmişti. Trafik Işığı Koalisyonu bunu da kabul etti. Buna göre tek kişi kırk bin euro ve her ek kişi de on beş bin euro birikim veya varlığa sahip olabilecek. Bu varlıklara iki yıl dokunulmayacaktı. Ancak bu süre C D U ve C S U'nun itirazıyla bir yıla düşürüldü.
Birlik partilerinden yapılan açıklamada esas itibariyle Hartz dört uygulaması kalmış oluyor. Sadece adı değişecek, o kadar denildi. Buna karşın S P D, Yeşiller ve Birlik Partilerine mensup çeşitli siyasetçiler görüşmelerden memnun olduklarını ve yasanın yakında yürürlüğe gireceğini umduklarını belirttiler. Ancak sonuç itibariyle adından başka hiçbir şeyi değiştirmeyecek olan yasanın yoksul kesimlere herhangi bir fayda getirmeyeceği de çok açık. Gene de şu söylenebilir. Scholz hükümeti bu işi çok iyi pazarladı. İyi pazarladı ama olan gene işsiz kaldıklarında bir defa, vatandaş parası uygulamasıyla da ikinci defa cezalandırılan emekçilere ve emeklilere oldu. Basının bildirdiğine göre Almanya'nın Ukrayna Savaşı nedeniyle Rusya'ya uyguladığı ambargolar sonucu artan enerji fiyatları nedeniyle Alman hükümeti sus payı olarak yurttaşlara Ocak ve Şubat aylarında da destek çıkacak. Federal Ekonomi Bakanı Habeck'in getirdiği bir yasa doğalgaz ve elektrik fiyatı sınırı uygulamasını öngörüyor. Yasa muhtemelen Mart ayında yürürlüğe girecek. Ancak yasa yürürlüğe girer girmez tespit edilen meblağ Ocak ve Şubat ayları içinde geçerli olacak. Federal hükümetten yapılan açıklamada hükümetin bu şekilde şirketleri ve yurttaşları desteklemek istediği bildirildi. İlk adım olarak Aralık ayı yardımları karar altına alınmıştı. Ancak Ocak ve Şubat'ta kış aylarının dikkate alınmaması eleştirilmişti. Şimdi bu açıkta kapatılmış oldu. Federal hükümet geçen hafta özellikle Doğu eyaletlerindeki Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nden kalma hakları ve yoksulluk sınırında yaşayan Alman ve Yahudi mülteciler için geçerli olmak üzere özel bir fon kararı almıştı. Fon beş yüz milyon euroluk bir bütçeye sahip olacak. Sosyal Dayanışma Kuruluşu V D K Başkanı Bentele yaptığı basın açıklamasında bu kararı şöyle eleştirdi. Belirli D D R emeklileriyle yoksulluk sınırında yaşayan Yahudi mülteciler ve geç gelen Alman mülteciler için bir fon hazırlanması geç kalan bir adım. Ancak Bütçe Komisyonu tarafından ayrılan beş yüz milyon euroluk bütçe kesinlikle yetersiz. O nedenle eyaletler ve federal hükümet acilen bütçeyi artırmalı. Tek seferlik ödeme hakkı olan herkese herhangi bir ön koşul öne sürülmeden hemen verilmeli.
Enerji krizi Almanya'da aşevlerine talebi patlattı. Bağışlar azaldı. Yeni başvuruları donduran Tafel eski başvuruları da bekleme listesine aldı. Muhtaçlar zor durumda. Almanya'da gönüllü gıda yardımı yapan ve yemek dağıtan Tafel adlı aşevlerine olan yoğun talep bekleme listesi oluşumunu zorunlu hale getirdi. Liste uzarken yardımların ekonomik kriz nedeniyle yüzde otuz oranında azaldığına dikkat çekildi ve durumun daha da kötüye gideceği belirtildi. Tafel adlı aşevinin Hessen Bölge Başkanı Schmidt, durum haftadan haftaya daha kritik hale geliyor dedi. Yapılan açıklamaya göre yılbaşından bu yana Hessen eyaletinde yirmi beş bin Ukraynalı mülteci ve otuz beş bin dar gelirli aşevine gelmeye başladı. Eyalette toplam sayı yüz otuz beş bine çıktı. Tafel Aşevi Hessen Bölge Başkanı Schmidt, bağışlar düştü. Bazı marketler daha önce bedavaya verdikleri ürünleri dükkanı kapattıktan sonra insanların daha ucuza satın alabileceği modeller geliştirdi. Beklemeye aldığımız insanlara sıra ancak Ocak ayında gelir dedi. Mültecilerin yanı sıra yardım için başvuranların daha çok emekli ve yalnız yaşayan anneler olduğuna işaret eden Tafel, acil yardıma ihtiyaç duyulduğunu açıkladı. Almanya'da gaz, merkezi ısıtma ve ev kirası yardımları Aralık ayından itibaren ödenecek. Emeklilere de üç yüz euro ek ödeme yapılacak. Çocuk parası yıl sonunda artacak. Almanya Federal Hükümeti ülkede enflasyona karşı vatandaşa yapacağı yardımları Aralık ayında ödemeye başlayacak. Alman hükümeti Aralık ayında öncelikle gaz ve merkezi ısıtma masraflarını ödeyecek. Ödeme hanelerin Aralık ayına tekabül eden aylık ödeme miktarı kadar olacak. Ancak bu ödemeler müstakil ev sahipleri veya tedarikçilerle doğrudan sözleşmeleri olan haneleri kapsayacak. Gaz veya merkezi ısıtma masraflarını ev sahibi şirketler aracılığıyla ödeyen haneler ise ödeme için bir yıl beklemek zorunda kalacak. Çünkü bu şekilde çalışan şirketler yıllık masraflarını ancak bir yıl sonra faturalandırıyor. Bu arada küçük işletmelerinde gaz ve merkezi ısıtma masrafları bir kereliğine devlet tarafından karşılanacak. Hükümetin dar gelirlilere yaptığı ev kirası yardımı da artacak. yüz seksen euroluk kira yardımı üç yüz yetmiş euroya çıkacak. Yeni ev kirası yardımları iki bin yirmi üç yılından itibaren ödenmeye başlayacak.
Dar gelirlere ayrıca kalorifer yardımı da yapılacak. Kalorifer yardımı da dört yüz on beş euro olarak ödenecek. Evde yaşayan ikinci kişi için beş yüz kırk euro ödeme yapılacak. Evde yaşayan ilave her kişi başına da yüz euro ek kalorifer yardımı ödenmesi bekleniyor. Ayrıca emeklilere de Aralık ayında üç yüz euro ödenecek. Emeklilerin bu ödeme için müracaat yapmaları gerekmiyor. Ödemeler otomatik olarak yapılacak. Bu arada bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Almanya'da çocuk paraları da artacak. Çocuk parası her çocuk için iki yüz on dokuz eurodan iki yüz elli euroya çıkacak. Dün Mutlu Hans sloganıyla açılan ve otuz yedi gün sürecek Noel Pazarı bu yıl ellinci yaşını kutluyor. Açılışta konuşan Kassel Belediye Başkanı Gezelle bir Noel pazarını yeniden kısıtlama olmadan kutlayabildiği için mutlu olduğunu söyledi. Herhangi bir sorun düşünmek istemeyen, sadece sıcak şarabın, kreplerin ve sosislerin tadını çıkarmak isteyen Kent Tüccarları Başkanı Wild, neşelenelim dedi. Opernplatz, Friedrichsplatz, Königsplatz ve Florentiner Platz'ta toplam yüz yirmi bir stand ve baraka kuruldu. Dönme dolap, kaydırak ve atlı karıncaların yanı sıra sosis, patatesli gözleme, pastırmalı kek ve kavrulmuş bademlerin sergilendiği standlar, el işleri, Noel süsleri ve ayrıca fırça veya başlık gibi pratik öğelerin bulunduğu barakalar yer aldı. Enflasyona rağmen fiyatlarda ilk bakışta büyük bir artış yokmuş gibi görünüyor. Örneğin bir sosis dört euroya, elma soslu üç patatesli krep altı euroya satılıyor. Bir bardak sıcak şarap üç ila dört euro arasında. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.